Sanırım hata yaptım. Küçük bir bakteri olan Helicobacter pylori'nin gücünü küçümsedim. Helikobakter pilori veya kısaca H. pylori, mide ülserlerinin yaygın bir sebebi. Ama işin aslı şu, tedavisi gittikçe zorlaşıyor. Neden mi? Antibiyotik direnci yüzünden. Antibiyotik direnci, bakterilerin onları öldürmek için kullanılan ilaçlara karşı savaşmayı öğrenmeleri anlamına geliyor. Bu da, enfeksiyonların tedavisini zorlaştırıyor ve daha ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Sağlık çalışanları etkili tedaviler bulmakta zorlanıyorlar. Bu çok önemli, çünkü sadece hastaları değil, halk sağlığını da etkiliyor. Peki, biz ne yapabiliriz? Doğru antibiyotikleri reçete etmek ve tedaviyi sonuna kadar tamamlamak çok önemli. Ayrıca, yeni tedaviler geliştirmek için daha fazla araştırmaya ihtiyaç var. Unutmayın, antibiyotik direnciyle mücadele, farkındalıkla başlar. Bilinçli ve proaktif olalım. İzlediğiniz için teşekkürler.